Değerli arkadaşlarım, geçen genel kurulumuzdan bugüne kadar 4 yıl süre geçti. Bu 4 yıllık süreç içerisinde gerçekten Türk İşçi Hareketi büyük sıkıntılar yaşamaya devam ediyor. Bundan sonra da yaşayacak gibi görünüyor. Şimdi konuların başlıklarıyla beraber size şöyle güzelce bir izah edelim. Bildiğiniz gibi ben her yıl iş yerlerini gezerdim. Arkadaşlarımı ziyaret eder, sorunlarını dinler, ona göre çözüm önerilerini alır, onunla ilgili çalışırdık. Ama bu 4 yıldır hemen hemen hiçbir iş yerini ziyaret edemedik. Sadece Ankara'daki büyük araştırmaları ziyaret ettik. Bunun sebebi de şu, o kadar büyük sıkıntılardan geçiyoruz ki fırsat bulup seyahat edemiyoruz. Şimdi şu andaki en büyük problemimiz ne? Ocağın 14'üne kadar emeklilikle ilgili gerçekten büyük bir problem yaşadı arkadaşlarımız. Bildiğiniz gibi basına da yansıdı. %30 oranında bir düşüş söz konusu. Değerli arkadaşlar, bu olayın aslı şu. İşçi hak ederek, yani çalışarak alır, memur peşin alır. İşçi hak ederek aldığı için 2023 yılının enflasyonu %80'in üzerinde olduğu için onunla maaş bağlanacak. 2025 yılının ocağın 15'inden sonra da 2024 yılının enflasyonu, yani %43-44 üstüne refah payını koy, onu alacak, %30 civarında kaybı söz konusu olacak. Bunlar da en çok kimi ilgilendiriyor? Bizim eski çalışan arkadaşlarımızı. Şöyle baktığımız zaman 3000'e yakın arkadaşımız emekli oluyor bizim. O arkadaşlarımıza biz şunu dedik. 40 bin lira ve üzerinde maaş alan arkadaşların tabii emekli olması lazım. Çünkü maaşları düşecek. Ama diğer arkadaşlarım da maaşları düşüyor. Fakat bunu telafi etmesi çalışırken mümkün olduğu için mesela KYK'dan gelmiş, belediyeden gelmiş, asgari ücretle maaş bağlanıyor veya 12 bin lira, 22 bin lira, 23 bin lira gibi maaş bağlanan arkadaşlarımız var. 32-33 bin lira gibi. Bu arkadaşlarımızın 3 bin lira, 5 bin lira kaybı olsa da onu yıl içerisinde telafi eder. Ama 40 ve üzerinde maaş alan arkadaşlarımızın telafi etmesi zor. O arkadaşlara zaten emekli olun dedik. Bunu da hepiniz biliyorsunuz. Zaten bu konuyla ilgili epey de bir açıklama yaptık değerli arkadaşlarım. Şimdi önümüzde toplu iş sözleşmeleri başlıyor. Yetkililere müracaat ettik. Tespitlerde gelenler oldu. İşte yetkiyi aldıktan sonra toplu iş sözleşmelerimize oturacağız. Şimdi arkadaşların genel kanıtı şu. Bizim toplu iş sözleşmelerimiz birinci ayda mı yapılacak, üçüncü ayda mı yapılacak?
Değerli arkadaşlarım, bununla ilgili Türk-İş Koordinasyonu toplayacak, oturacağız, karar vereceğiz. Tabii burada diğer konfederasyonları da çağıracağız. Diyeceğiz ki kardeşim gelin işçi hareketinin gücünü birleştirelim. Hep beraber oturalım. Kamuda zaten 600 bin işçi kalmış. Bu 600 bin işçi beraber otursun, güç birliği yapsın, toplu iş sözleşmelerini beraber yürütelim diye. Ocak çıkarsa Ocak, Mart çıkarsa Mart. Ama benim şahsi kanaatim Mart ayında olması daha verimli. Çünkü geçmişte biz birinci ayda yapıyorduk sözleşmelerimizi. 3 dönemdir Mart ayına çektik. İlk defa tarihinde 40 yıldır baktığımız zaman Temmuz ve Ağustos ayında enflasyon bu kadar fazla çıkmış. Geriye dönük irdelediğimiz zaman şimdiki Mart ayında da göreceğiz bunu Allah'ın izniyle. Değerli arkadaşlarım, buna karar verdikten sonra ne zaman yapıldığına sözleşmemize başlayacağız. Fakat bizi %100 zam da alsak, %50 zam da alsak bu adil olmayan vergi sistemiyle biz hiçbir şey yapamayız. Bakın, biz %45 zamla toplu iş sözleşmelerini imzaladık. Bayram ettik. Bir ay zor sevindik. Bir ay zor sevindik. Ne oldu? Ben %45 zam aldığımda benim maaşım 22 bin lira oldu. Memurun maaşı kaç liraydı? 11 bin lira. Eylül ayı geldi, ben ikinci dilim zammını aldım. Benim maaşım oldu 24 bin lira. Memurun maaşı kaç lira oldu? 20 bin lira. Ocak ayında ben 24 bin lira aldım. En düşük memur 30 bin lira aldı. Ne oldu? Seyyanen bir zam verildi bunlara. Ve verilen bu zam gelir vergisi ve SGK priminden muaf arkadaşlar. Yani bu alınan parayı net olarak alıyor. İşçide ise 4857 sayılı yasa açık. İşçinin bordrosuna yansıyan her şeyden gelir vergisi ve SSK primi kesilir diyor. Şimdi Mayıs ayında %27'ye giriyorum. Hesaplıyoruz arkadaşlar, Mayıs'tan Eylül ayına kadar geçen sene ben aylık netimden 7 bin lira devlete artı vergi vermişim 15'in dışında. Aylık 7 bin lira. Eylül ayında bu rakam aldığım zamla beraber 9 bin liraya çıkmış, gene vergi vermişim. 11. ayda ikramiye girmiş, şu girmiş, bu girmiş derken ben 11 bin lira devlete vergi vermişim. Benim maaşım kaç liraya düşmüş? 45 bin lirayla başlamışım. 31 bin liraya, 32 bin liraya düşmüş. Ben %100 zam da alsam gelir vergisi bu şekilde kaldığı müddetçe benim başarılı olma, evime ekmek götürme şansım yok değerli arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili ya gelir vergisini düzeltin.
Bununla ilgili kitap yaptırdık. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütün gruplara gönderdik. Grup başkanlarıyla hepsiyle tek tek Türk İş'in yönetimi görüştü. Durumu izah etti fakat bir adım, bir arpa boyu yol alamadık. Temmuz ayından beri meydanlardayız. Bölge toplantıları yaptık. Bölge toplantılarından sonra illerde basın açıklaması yaptık. O da yetmedi. Lüleburgaz'da ve Zonguldak'ta eylem yaptık, yürüyüş yaptık. Sosyal medyadan taleplerimizi bildirdik. İş yerlerinde oturma eylemi yaptık. En son Ankara'da büyük bir miting yaptık. 160 bin kişi katıldı mitinge. Siyasi partilerin toplaması imkansız olan çok güzel, gösterişli bir mitingdi. Fakat Türkiye'de gündem o kadar çabuk değişiyor ki. Ertesi gün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı çıktı. Sayın Devlet Bahçeli dedi ki, APO meclise gelsin konuşsun. Arkasından TÜSAŞ'ta saldırı oldu. Arkasından şehitlerimizi rahmetle anıyorum bu arada. Arkasından 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı bizim miting kazara verildi gitti. Ne konuşan oldu, ne ses geldi. Değerli arkadaşlar, yürüsek de, bağırsak da, çağırsak da şu birlikteliği sağlamadığımız müddetçe biz başarılı olamayız. Onun için birinci ay olsun, üçüncü ay olsun, herkes bir araya toplansın, hep beraber yapalım diye dememizin sebeplerinden biri de bu. Tekrarlıyorum, tekrarlıyorum, her yerde konuşuyorum. Emeklilik, benim eski arkadaşlarım emekli oldu gidiyor. Geç oradan işçi zor durumda. Türk-İş meydanlarda ne dedi? Zordayız, geçinemiyoruz. Gerçekten zordayız, geçinemiyoruz. Milletvekiline domatesi 70'e verip de bize 10 liraya vermiyorlar. Falanca bürokrata ekmeği 12, 12,5 liraya verip de bize de 5 liraya vermiyorlar. Hepimiz aynı marketten alışveriş yapıyoruz. Hepimiz aynı ekmeği yiyoruz. Sonuç, biz geçinemiyoruz, biz. Bizi idare edenler bir eli yağda, bir eli bağda çok rahat geçiniyor. Şimdi bakıyoruz şöyle, artık gelir dağılımında büyük uçurum var değerli arkadaşlar. Sıkıntımızın en büyük sebebi ne? Vergi, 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 vergi. Yeter arkadaş, bir doymadınız gitti ya. Artık elinizi cebimizden çekin diyoruz.